İmam-ı Rabbani Efendimizin mektubuyla da, duasıyla da bitirelim. Ya Rabbi, bu sebepler dünyasında bizi yarattın, yaşattın, rızıklandırdın, kulluğuna kabul eyledin, Habibine ümmet eyledin, ehli sünnet vel cemaat yoluna yolcu eyledin, silsile-i âliye büyüklere mensup eyledin. Fakat Resulullah Efendimiz'i bir kerecik göremedim. Onun sohbetini bir kerecik dinleyemedim. Onunla iki rekat namaz kılamadım. Onun eshabından olamadım, mahrum oldum. Allahu Teala'ya arz ediyor, Ya Rabbi, bu mahrumiyetimi gidermek için öldükten sonra dirilip de kıyamet günü mahşer meydanında toplandığımızda bizi onlarla haşreyle, bizi onlarla neşreyle, bizi onlarla cem eyle ve bizi onlardan bir daha ayırma. Hepimizi cennetinle, cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Bu dualarımızı da peygamberlerin efendisi, şeref yolcularının öncüsü Muhammed Aleyhisselam Efendimizin hürmetine kabul ve makbul eyle Allah'ım diye dua buyurur. Biz de amin, amin, amin diyelim.